Aç değilim ben. Sadece ölmek istiyorum.
Saçma sapan konuşma. Kalk ve yemeğini ye. Sonra ilaçlarını al. Ne diyorum ben? Beni duymuyor musun?
İlaç kalsın. Zehir varsa onu getir.
İhtiyaç olursa onu da veririm. Şimdi yemeğini ye. Sonra da diğerlerinin yanına git. Sen böyle yaptıkça insanlar sürekli soru soruyor.
Sen de herkese cevap ver. Sözüne ne kadar sadık biri olduğunu söyle onlara.
Selamun aleyküm. Nasılsın? Ayağın nasıl oldu? Bandajı değiştirdin mi?
Ve aleyküm selam, iyiyim, sağ ol. Merak etme. Biz dağlılar böyle ufak tefek şeylerden etkilenmeyiz. Şükürler olsun iyiyim, sorun yok.
Güzel. Ee, eğer bir mahsuru yoksa iki dakika oturabilir miyim? Bir şey konuşmak istiyorum.
Ne hakkında?
Aslında kendini ifade tarzın beni çok etkiledi. Açık konuşuyorsun, samimisin. Doğrudan net ve gerçeksin.
Kim bilir, belki de çok usta bir yalancıyımdır. Belki yüzümde gördüğün sadece bir maskedir.
O halde yine de övgüye layıksın. Çünkü masken o kadar güzel ki varlığının bir parçası olmuş. Ben de bu övgüye layık insanla mutlaka arkadaş olmak, onu tanımak istiyorum. Çok ciddiyim.
Böyle şeyler şehirde normal karşılanabilir ama benim geldiğim yerde yanlış.
Bunda ne yanlış var ki? Üniversitede beraber okuyoruz. İleride birlikte çalışmamız da pekala mümkün. Sorun nedir?
Ne olduğunu söyleyeyim. Benim geldiğim yerde böyle şeyler için kan dökülür. Kimse soru sormaz bile. Ne bir gerekçe aranır ne de bir haklılık payı. Ve Bay Hadi Şehriyar, Ben buraya hayat kurtarmak için geldim. Kimseyi tehlikeye atmaya değil. Bu yüzden ne benim ne de kendi vaktinizi ziyan etmeyin. Derse girmem gerek. Allah hafız.
Şunu söyle bana. Behram Han'ın derdi ne?
Ne oldu yine? Sana ne dedi?
Ne dediğini boş ver. Eğer babanla görüşüyorsan söyle ona yeğenine hakim olsun. Yoksa canını yakmak zorunda kalacağım.
Emroz, buraya gel biraz.
Geliyorum baba. Sana yemek göndereceğim. Mutlaka ye. Ateşinin düşmesi gerekiyor.
Pekala, herkes anladı değil mi? O halde bugünlük bu kadar. Çıkabilirsiniz. Kızım sen, sen buraya gel.
Buyurun efendim.
Bak bu dosyada bazı başlıklar var. Sunumu bunlara göre düzenle. Sınıfta bunu kimse senden daha iyi yapamaz. Hı?
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
yirmi yıllık meslek hayatım boyunca senin kadar yetenekli, senin kadar başarılı çok az öğrenci gördüm. Bir gün seni bu derslikte benim yerimde görmeyi inan çok isterim.
Efendim. Öğretmenin böyle bir cümlesi öğrencinin istikbali için en sağlam temeldir. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Bana ver, ben babama veririm.
Duymadın mı? Bunu sadece benim yapabileceğimi söyledi.
Sen kendini ne sanıyorsun? Ha? Yüksek not aldın diye babamı etkileyebilecek misin yani? Annemin yerine mi geçmek istiyorsun?
Eskiden olsa bu sözlerin beni kızdırırdı. Ama şimdi senin için üzülüyorum sadece. Allah akıl fikir versin diyorum.
Kim kimin durumuna üzülecek bunu bize zaman gösterecek. Sen beni tanımıyorsun. Benim adım Hasan. Birine kafayı takarsam eğer, mezara kadar peşini bırakmam.
Benim adım da Khajista Dilaver Han. Mezardan bahsettin ya. Ben de birini kafama taktığım zaman kıyamete kadar peşini bırakmam. Ve bir daha sakın bana o kadar yaklaşma.
Burada ne oluyor böyle?
Hiç yok bir şey. Sen neden fakültedesin, niçin hastanede değilsin?
Önce ben senden soruma cevap bekliyorum. Ben dayımı görmeye gelmiştim. Bir işim var.
O da dayını görmek için sabırsızlanıyor. Hem de çok.
Hasan, sen aklını mı kaçırdın? Dayımın yanında sakın bu şekilde konuşma. Sana neler yapabileceğini söylememe gerek yok değil mi?
Ya bana ne yapacağını çok iyi biliyorum elbette. Bütün sınıfın önünde yapacağını yaptı. O köylü kızı için kendi oğlunu küçük düşürdü. Daha giyinmesini bile bilmiyor. Köylü.
Madem hala onunla bir mücadele içindesin, o zaman neden hep kendini açık ederek saldırıyorsun? Düşmanı yenmek istiyorsan bunun başka yolları da var. Gel hadi. Biraz konuşalım.
Darakhzai, neden hiç durmadan sabah akşam bu kadar çok badem yiyorsun? Seni ne zaman görsem badem yiyorsun. Her şeyin fazlası zarardır oğlum.
Çünkü ihtiyacım var anne. Gördüğün bütün o kitapları hepsini ezberlemem gerekiyor. Badem de zihin açıklığı verir.
Bademle mi olacak?
Neden olmasın ki? Hem Khajista'yı ellerinde beslerdin sen. Sabah akşam yedirirdin. Sınavları bu yüzden geçti o. Akıllı olduğu için değil.
Ben onun önüne küçük bir tabak koyardım. Sen bütün kavanozu yiyorsun oğlum.
Biliyorum ben. Bu kadar çok yemesinin sebebi midesi bulansın diye anne. Sonra bu bahaneyle doktora gitmem lazım diyerek gidip onu görecek.
Onu görmek için bahaneye ihtiyacım yok benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.